Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tuslak etme büyüsünü anlatacağım. Tuslak etme büyüsü kişiyi tuslak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye riyat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendi istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz bu kağıdı telefondan ekran çık görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsünün bozulması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıt onu büyük bir nebze uzaklaştıracaktır sizden. Nokta nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefon ekran görüntüsü alıyorsun, bilgisayar çıktısı alıyorsun ve evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizden bu olumsuz etkiler kalkacaktır kardeşim. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım. Ona göre size yol gösteririz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment hocamın Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.